Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İkizler Craft'ın bir buçukuncu bölümündeyiz. Normalde yanımda kardeşimin olması lazım. Ama bu bonus bölüm olduğu için o yok. Neyse. Arkadaşlar ben normalde bu üç buçuk ya da dört buçukuncu bölüm olması lazım. Çünkü ben şu anda <clears throat> bir tane barut farmım var. Nether'a gittik. Gözlerimiz de var. on iki tane blaze tozumuz da var. <clears throat> Ama şey ben diğer, bu arada burada da köy var. Benim birkaç tane köpeğim var. İlk köpeğim öldü ama neyse. Arkamda da bir tane köpek var. Ayakta. Onunla böyle kurt öldürüyorum. Yani, yani koyun. Çünkü canım sıkılıyor. Bu videoda hem oynayacağım hem de konuşacağım. Çünkü bu var, o yüzden arada böyle saçma sesi, böyle oyunla ilgili şeyler söyleyebilirim. Bu bir duyuru videosu olacak. İkizler Craft'ta bazen önceki videoda çok hiç gelişmemiş, sonraki videoda komple gelişmiş çıkarsam videoyu yayınlayamamışımdır. O yüzden silmişimdir. Ve sonra yeniden başlatıyorumdur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar kardeşim bir şey dedi. Arkadaşlar ben şu anda Glass, tam glass yok. Ben şu anda end portalının yerini biliyorum. O yüzden o yüzden biz şu anda end'e gitmek üzereyiz. Ama benim daha doğru düzgün bir zırhım yok. Bunları geçici olarak giymiştim. Benim demir zırhım vardı. Şey, Nether'a giderken kırıldı. Bir de şey, bir tane daha köy buldum bunun yanı sıra.
Sen videoda mısın?
Evet. Bir de bas.
Ben de diyorum bana ne diye niye tepki vermedin?
Ya bir sus.
Arkadaşlar kusura bakmayın, videoda olduğunu bilmiyordum.
Ya bir sus. Arkadaşlar bir de baskıncıların yeriyle başka bir köy daha buldum. Gülersin. Köyün ortasında bir yerde var o şey. End portalı. O yüzden Gülersu burayı kırmış geçmiş. Sandıkta bir şey bırakır bari insan. Neyse şunları atayım bunu. Buraya koysun işte. Neyse. Arkadaşlar <clears throat> ben genellikle etrafları geziyorum. Bir tane barut farmı falan var. Onu da ben yaptım. Şey ama çalışıyorum çalışmıyor bilmiyorum çünkü çok uzakta değilim ondan. O farmın mantığı şöyle. İçeride creeper doğuyor. Ondan sonra creeperlar içerideki kedilerden korkup <clears throat> Ortaya doğru gidiyor. Ortadan ateşlere doğru, doğru sürükleniyor. Ateşlere doğru sürüklendikten sonra yanıyorlar ve barutları sandığın içine düşüyor. Böyle ama o yüz blok falan uzakta olmamız gerekiyor. Creeper'ların doğması için. O yüzden öyle bir uzaklarda oynayacağız şimdilik. Köpekçik öldür. Çok geliştiğimiz için ben üstünde bir sürü et var. Bir de çok fazla koyun öldürdüm. Evet. Neyse ben eve gideyim. Burası nasıl yanmış?
Anne buldum.
Neyse şunu şöyle. Canavarlar falan yanmasın. Gel köpekçik. Gidelim. Allah Allah. Şunu da söndür. Şunu da söndür. Bir sürü görünüm falan değiştirdim. Şu anki görünümüm bu. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Neyse. Ama ortada şey vardı. Hügülü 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 hük. Neyse boşverin şu an gördüğünüz her şey. <clears throat> Arkadaşlar bu köylü niye işsiz? Hadi gel sana takalım. Ne takas yapmaya diyeyim. Neyse. Şurada duruyormuş. Arkadaşlar yani şimdi devam edeceğim oynamaya. Gülersu belki gelir belki gelmez. Uzakları gezeceğiz. Size portalın nerede olduğunu gösterebilirim. Bu bir buçukuncu bölüm diye yayınlayacağım. Ara bölüm. on dakika olmayacak. O yüzden ben o öbür köyü bulup geliyorum. Arkadaşlar çok uzak bir yere gideceğimiz için köpeğim ölmesin diye buraya bıraktım. Tamam şimdi ben oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar burada ender gözü var. Ben buraya yürüyerek geldim. Bundan ne alaka? Arkadaşlar az önce mutfağa su içmeye doğru gidiyordum. Ayağıma birden iğne gibi bir şey battı. Çok acıyor. Kanamıyor Allah'tan. Neyse. Ha bunları hatırladım. Ben buraya gelirken bugün incilerini takip ederek gelmiştim. Burayı portal odasını ararken buldum yani. <clears throat> O sırada iki tane kaybetmiştim. Aynı anda atmıştım. Onlar da buraya düşmüş. Ben hiç olmamıştım. Herhalde bunlar onlar. Neyse. Portal odasına bu aşağıdan girilmesi lazım. Ben kazıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben ben yanlış mı buldum diyecektim. Açıp sonra birden tak diye buraya düştüm, korktum.
Neyse bakın böyle. Yani bildiğiniz portal odası. Portalı arıyor. Aa kutu. Aa pentülek çıktı. Alırız. Şurada mı? Aa, doğrucumuş. Oha buldum sonunda. Dur şurada. Bir tane demir. Okey. Okey. Şuraya koş koş. Kırıl. Tamam. Yani bizim on tane ihtiyacımız var. Değil mi? Evet. Tamam. Bir saniye. Şu silver duvara girdim. Sağ ol. Tamam arkadaşlar. Bugün bu kadar.
Ha, çorap geldi.